Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Şimdi kaptırdık gidiyoruz. Kamu personeli seçme sınavına KPSS'ye ve tabii ki AGS'ye hazırlık kampımız başladı. Bayağıdır da her gün aralıksız video atıyoruz cumartesi pazarlar dışında. Bugün şöyle güzel bir nasıl çalışılmalı, yani çalışma taktikleri üzerine, yani nasıl çalışılmalı hocam, bu sınavın özü nedir, olayı nedir, sorulara nasıl yaklaşmak lazım, onu bir konuşalım istiyorum. Yarından itibaren de devam ederiz, hiç acele etmeyin, rahat rahat gidelim. Şimdi her şeyden önce gireceğimiz sınavdaki Türkçe soru sayısı belli, gelen konular belli. Mesela AGS için konuşalım. Ya sözcük, cümle, paragraf. Adam akıllı bir anlam bilgisi çalışması her şeyi bitirir. Bu söyleyeceklerim KPSS için de geçerli olsun. Onlarda da sözcük, cümle, paragraf var nihayetinde. Hadi yeni sözcük, cümle, paragrafı bir konuşalım. Nasıl çalışılmalı, gün nasıl değerlendirmek lazım? Sonrasında KPSS'nin hocam devamındaki dil bilgisi kısmında yine konuşalım. Şimdi anlam bilgisine baktığımız zaman aramızda çalışanlar var değil mi? İşi gücü olanlar, evli olanlar, çoluk çocuk vesaire her şartta çalışan öğrenci var. Doğal olarak herkes oturup da bütün bir günü 24 saati çalışmaya ayıramıyor. Genel anlamda yoğun olanlar, belli program olanlar için şunu söylemek lazım. Günlük rutin paragraf soru sayısı 10-20 civarı olmalı. 30, 40, 50, 60 değil. 10-20, 1-2 test, 1-2 test, hadi gaza geldin 20-25 hocam. Daha ötesi olmamalı. Çünkü sınava ciddi bir zaman var. Kalan zamanı düşündüğümüzde günlük 30, 40, 50, 60 sorulara çıktığınızda birkaç ay içerisinde onlarca kitap bitmiş olacak ve sıkılmaya, bunalmaya başlayacaksınız. Ve diyeceksiniz ki hocam vallahi ben artık yani çözmek istemiyorum. Tam çalışmanız gereken zamanda bu söylemler tam tersi bir etki yaratacak. Doğal olarak sizden ricam yavaş yavaş gitmeniz. Benim sizlere günlük 50-60 soru çözün diyeceğim süreçlerde olacak. Ama şu anki sürecimiz, yani aralığın daha Bismillahirrahmanirrahim başında olduğumuzdaki süreçte lütfen 20 soru, en fazla 15-20 soru. Ha hocam elimde 12 soruluk testler var. 2 tane çözersin 24 soru. Bitti, mis gibi tertemiz. Fark etmez. Elimde 8 soruluk testler var. 3 tane çözersin 24 soru. Bitti bu kadar. Gibi çok kasmadan paragrafı bu şekilde götürün, olur mu? Ama günlük her gün çözmeye çalışın. Ha işiniz gücünüz olur. Allah göstermesin. Sağlık problemi olur. Şu olur bu olur. Bir sorun yaşarsın eyvallah. O günü boş geçersin ama genel anlamda mutlaka ama mutlaka kendimi şöyle bir ortalayayım. Mutlaka ama mutlaka her gün bu soru sayısını yakalamaya çalışın, olur mu? Ha geçenlere saygı duyuyorum. Yok hocam sen öyle diyorsun ama ben fena alıştım yani sıkılmam, bunalmam. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs yine çözerim diyenler varsa 30, 40, 50 civarı tabii ki çözebilirler. Zararı olmaz. Ben dayanabilirim diyenler için söylüyorum. Şimdi rutin paragrafı sağlıyoruz eyvallah hocam. Sözcük ve cümlede anlamdan çok soru çözmenize gerek yok. Bakın sözcük ve cümlede anlamdan çok böyle kendinizi parçalamaya gerek yok. Yani özel anlam, gerçek anlam, temel anlam, mecaz anlam falan. Bunlarla vakit kaybetmeyiniz lütfen. Bunlar vakit kaybıdır. İşte deyimlere çalışıyor, atasözleri, aman Allah'ım oradan işte altı çizgi. Yani gerek yok ya, kasmayın. Altı çizili ifadeler için 3-5 test fazlasıyla yeterli. Derste anlattığımız taktikler fazlasıyla yeterli. Hiç kasmayın arkadaşlar. Orada herhangi ekstra bir çalışma yapmanıza gerek yok. Bol bol paragraf çözüyoruz. Sözcük, cümle, arada bir çıkmış soru, arada bir videolarda çözeceğimiz soru fazlasıyla yeterli olacak. Boşluk doldurmanın mantığını biliyorsunuz. Sözcükte anlamda boşluk doldurma geliyor. Altı çizili ifadenin mantığını biliyorsunuz. Önce gerçek anlamına bakıyordu o kelimenin. Sonra mecazi olarak yorumlanıyor. Çok sıkışırsak paragrafı okuyoruz gibi. Yöntemler cebimizde kalsın arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz.
Dil bilgisi boyutuna geçtiğimiz zamansa dil bilgisi boyutunda yazım kuralları, noktalama, bu ikisi zaten ikişerden 4 soru. Bazen 1 eksiltebiliyoruz. 3-4 soruluk bir kısım yazım noktalama. Kampı lütfen takip edin. Kampta ben zaten tam tadında götüreceğim. Her şeyi zamanında bitireceğiz inşallah ve tadında gideceğiz. Gerek soru çözümleriyle gerek uygulama videolarıyla o anlamda dil bilgisi ben de rahat olun. Ama evde hocam ben çalışıyorum yani bitirdim ya da bir kısmını hallettim ya da çok iyiyim ya da çok kötüyüm. Evde nasıl çalışmalıyım? Evde gün içerisinde sizin videolarınızın dışında ne yapmam lazım derseniz de lütfen çıkmış soru çözün. Bol bol çıkmış soru çözün. Çıkmış soruları indirin. Çıkmış soruların tamamına bakın. Gün içerisinde işiniz çıkmış soru olsun ama onları sınıflandırın. İnternette mutlaka o tarz siteler vardır. Mesela ses bilgisi çıkmış sorular, işte sözcükte yapı çıkmış sorular, yazım kuralları çıkmış sorular gibi onları mutlaka ama mutlaka indirin ve bakın. Çıkmış sorular bizim en büyük referansımız, en güçlü referansımız, haberiniz olsun. Bu arada ÖSYM Soru Avcısı diye bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Ne zaman? Pazar günü saat 19'da ÖSYM Soru Avcısı. Orada ÖSYM'nin bütün sorularını tek tek analiz edeceğiz. Beraber canlı canlı soru yazacağız. Doğal olarak çok güzel bir seri başlıyor. O seriyi de takip edin. ÖSYM sınavlarına hazırlık noktasında yapmanız gereken bir şey daha var. O da 100 örnek serisi. Kanaldaki 100 örnek serilerini, dil bilgisini tamamen halletmek, eksiksiz halletmek ve full çekmek adına hiç hata yapmak istemiyorum diyorsanız 100 örnek serilerine bakın. Yakın zamanda yine kanalda başlayacak arkadaşlar. Önümüzdeki hafta 100 örnek serisi başlayacak. Geçtiğimiz 4-5 yıldır yaptığım bir seridir. Bu serinin toplamında her konudan 500, 400-500 tane örnek var. 4-5 yıldır yaptığım için 100 örneği 400-500 tane örnek birikti orada. Doğal olarak inanılmaz bir cevher, inanılmaz bir hazine sizler için. Düşünsenize, ses bilgisiyle ilgili 400-500 tane örneği tek tek inceliyoruz. Yani müthiş, daha ötesi yok arkadaşlar bunun. Daha ötesi yok, rahat olun. 100 örnek serisinde mutlaka bakın. Kanaldaki uygulama videolarına mutlaka bakın. Kanaldaki bütün videolar sizin sınavınız için uygun. Ha, başına KPSS yazmıyoruz, AGS yazmıyoruz da TYT yazıyoruz. TYT ya fark etmiyor arkadaşlar. Konu TYT ile aynı. Yani YKS'deki konularla aynı dil bilgisi konularınız. O yüzden içiniz çok rahat olsun. Bütün videoları izleyebilirsiniz. Kanaldaki bütün videoları eksiksiz izleyin. Paragrafta sıfırdan paragraf kitabımı mutlaka bitirin, hemen başlayın. Sıfırdan dil bilgisi de dil bilgisi için kullanın. Dediğim gibi ben yarın itibariyle, bugün Perşembe, yarın itibariyle inşallah bomba gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Dur bakayım, yarın, bugün 4'ü, yarın 5'i Cuma, 6-7 Cumartesi Pazar tatil zaten bizim için ara verdiğimiz bir dönem. 8'inde tekrar devam. Yani yarın bir videomuz gelecek, sonra tekrar devam edeceğiz. Ben dil bilgisini başlatacağım. Dil bilgisine de satır satır tane tane gideceğiz arkadaşlar. Konu anlatımı olarak benim bu 49 günde Türkçe kampı kitabım var. 49 günde Türkçe kampı video ders notları kitabım. Konu anlatımı olarak oradan gidiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. 49 günde Türkçe video ders notları diye haberiniz olsun. Oradan tek tek satır satır konu anlatımlarını yapacağız dil bilgisinde. Daha önce kampını yaptık, daha önce gösterdik ama bugün bu pazartesi itibariyle daha canlı, güncel bir şekilde başlayacağız. Şimdi dil bilgisiyle ilgili ne yapacağımızı söyledik. Tekrar söylüyorum, sizden ricam 100 örnek serilerine bakmanız, uygulama videolarını izlemeniz, kanaldaki konu anlatımlarına bakabilirsiniz, sorun değil. Her haftayı bir güne ayırabilirsiniz, bir konuya ayırabilirsiniz. Her haftayı bir konuya. Mesela işte önümüzdeki hafta ben başlatacağım dil bilgisi konularını ama benle birlikte devam ederken de siz böyle 3'er 4'er günlük periyotlar halinde konuya zaman ayırın. Mesela ses bilgisi yaptık, hemen ertesi gün atıyorum yazıma mı geçtik siz? İlk 3-4 günü pazartesi, salı, çarşamba ses bilgisi günü ilan edin. Tabii ki videoları da izleyin. Çok güzel bir tekrar olsun, arkadan gelsin. Ama sizin o 3 gün boyunca yapacağınız ana çalışma ses bilgisi üzerine olsun. Konu anlatımlarını izleyin, soru çözümlerini izleyin, kendiniz sorular çözün sıfırdan dil bilgisinden ekstra.
Çıkmış sorulardan vesairelerden. Atıyorum ben kaptırdım işte salı günü yazım kurallarını bitirdim diyelim. Çarşamba noktalama, perşembe sözcük yapıya geçtim. Siz pazartesi, salı, çarşamba ses bilgisi yaptınız ya. Perşembe itibariyle ikinci konumuz olan gidişattaki dil bilgisinde ikinci konu yazım kuralları diyelim, sallıyorum şu an. Yazım kurallarına bir 3 gün ayırın. Atıyorum perşembe, cuma, cumartesi yazım kuralları gününüz olsun. Yani kısacası siz cumartesi, pazar ayırt etmeden pazar günleri genel tekrar gününüz olabilir. Bu çok iyi olur. Bu dil bilgisi konularını lütfen 2-3 güne 2-3 güne bölerek devam ettirin, olur mu? Yani ben mesela bir videoda yazım kurallarını bitirip de ertesi gün <coughs> noktalamaya geçtiğim zaman kafanızda şu olmasın. Hocam bir günde ben bunu nasıl bitireceğim? Bitmez tabii ki. Bir günde sadece ders konusunu konuyu anlatmış oluruz. Ders videosunu çekmiş oluruz. O kadar. Konu bitmez. Konuya ne yapacaksın? 3-4 gün, 5 gün, belki bazı konular 1-2 hafta isteyecek. Mesela sözcüklü yapı öyledir. En az 2 hafta çalışmadan sözcüklü yapı oturmaz. İstersen 300 kere izle videoyu. 2 hafta adam akıllı oturup çalışmadan yapı bitmez. Doğal olarak sizden ricam dil bilgisi konularına geldiğimiz zaman siz onları tabii ki rutin izlemeye devam edin. Arkadan tekrar olsun. Yani ben ses bilgisi çalışacağım 3 gün deyip de 3 gün boyunca videolar izlemezlik yapmayın. Yazım izleyin, noktalama izleyin, neyle devam ediyorsak onların tekrarlarını mutlaka izleyin. Ben aralara soru çözümleri ve uygulamalar katacağım. İçiniz rahat olsun. Ama siz mutlaka lokal lokal kendi çalışmalarınızı yapın. Günlük işte 8 saat çalış, 10 saat çalış, hayır 15 saat çalışmazsan olmaz gibi ifadeler baştan sona yanlıştır. Bireysel farklılık diye bir şey vardır. Ben 2 saat çalışırım, bana yeterli, şov yaparım. Sen 5 saat çalışırsın, sana yetmez, sen 10 saat çalışman gerekir. Ya da sen 2 saat çalışırsın, ben 20 saat çalışmam lazım gibi. Kişiden kişiye değişen bir olgu bu. O yüzden şu kadar saat çalışılmalı, bu kadar soru çözülmeli gibi sayısal vurgular, sayısal sınırlar sizi zorlar arkadaşlar. Sadece paragrafta bunu yapıyoruz. O da sizi sıkmasın, bunaltmasın diye. Normalde paragrafta da 2-3 test çözüp geçmek lazım aslında. Çok sayıya takılmadan, ama o sıkmasın diye yaptığımız bir şey, uyguladığımız bir şey. Paragraf biraz sıkıcı ister istemez. Doğal olarak sizden ricam lütfen kendinizi sayılarla, saatlerle sınırlamayın. Saat 7'de kalkış, 7'ye 10 geçe şu, 7'15'te. Ya böyle bir program olmaz hocam. Bu doğru bir program değil. Buna uyamazsın. Yani bir kalkarsın 10 olmuş saat. 3 saati ne yapacaksın 7 ile 3 arası? Hiçbir şey yapmayacaksın. Moral bozukluğuyla geçecek değil mi? Ben programa uyamıyorum olacak. Kendinin programa uyamadığına karar vereceksin. Oysa doğru programla gitmen önemli. Lütfen saatsel ve sayısal bir program yapmayınız. Bu konu bitecek. Bu konuya çalışılacak gibi. Sözel sayısal, sözel sayısal şeklinde güne en az 2-3 ders. 3'ten fazla koyma lütfen. En az 2-3 ders koyarsanız çok büyük fayda sağlar kalan süreçte. Sizden ricam deneme yapmayın arkadaşlar. Deneme zamanı değil. Deneme zamanı Nisan, Mayıs, Nisan, Mayıs. Ocak, Şubat, Mart'taki denemeler bile yapılır o dönemde ama onlar bile tam anlamıyla sizin ne durumda olduğunuzu göstermez. Hele ki şimdi asla deneme yapmayın. Deneme yapılıyorsa girmeyin abi. Sadece moral bozar. Ha yok hocam ben kuruma gidiyorum artık girmem lazım diyorsanız da eksiklerinizi görün. Girdiniz Türkçe 5 yanlış. Nelermiş eksiklerim, buna bak. Kaç yanlış yaptım, kaç doğru, onları hesaplama. Şu kadar net yaptım, şurası geliyor falan. Aralık bunun için çok erken. Nisan, Mayıs, hatta tam anlamıyla Mayıs. Mayıs ayında yapacağınız her deneme sınava çok yakın denemelerdir. Sınavda şov yaparsın veya daha kötü olur, Allah göstermesin.
Ama tekrar tekrar söylüyorum, Nisan, Mayıs, özellikle Mayıs ayında yapacağınız denemeler sizi gösterir. Öncesindeki denemelerin tamamı eksik gidermek adına yapılmalıdır. Ocak itibariyle, Ocak 1 itibariyle başlayabiliriz mesela deneme serüvenine. Ama hocam ben aylar öncesinden başladım diyenler de ya da yapacağım yapıyordum diyenler de lütfen moral bozmasınlar. Denemeleri sadece ama sadece eksikleri görmek adına değerlendirin. Girin, çıkın denemeden, yanlışlarınıza bakın ve geçin. Ne kadar yanlış yaptınız, toplam şu kadar, toplam bu kadar. Şu an sadece moral bozar, ona da lütfen bakmayın. Dil bilgisine nasıl çalışacağımızı söyledik kampla beraber, aman dikkat. Sözcük cümle paragrafı söyledik. Zaten sınav bitti. İçiniz çok rahat olsun. Çok iyi gidiyoruz. Bu ay içerisinde ayın 15'i diye biliyorum arkadaşlar. Yayın evinden gelen mesaj bu. Kapağı, içeriği, her şey hazır. 55 hikayede Rüştü Hoca'yla 55 hikayede sözel mantık kitabımız arkadaşlar hazır. Ne yapacağız? Tabii ki 15'inde inşallah baskıya gidecek. Hadi en fazla bir haftada baskısı sürse aralığın sonu gibi sözel mantık kampımız başlayacak. Sözel mantığı tek tek sorular üzerinden, tek tek taktiklerle, kısa yollarla, öncüllerle nasıl tablo oluşturabiliriz daha hızlı onları söylediğimiz, tablonun neresini yapıp hemen soruya geçmemiz gerektiği gibi ya da hangi soruda nasıl bir tablo yapmamız gerektiğine dair bol bol taktik içeren ve bol bol soru bulunduran kitabın tamamını beraber çözeceğimiz harika bir kamp bizi bekliyor. Kitap çıkar çıkmaz zaten sizlere duyuracağım. Haberiniz olsun. En kötü ocağın sonuna doğru falan da kamp her şeyle bitmiş olur. Düşünsenize 1 Şubat itibariyle artık dil bilgisi bitmiş, anlam bilgisi bitmiş, sözel mantık bitmiş ve sınava inşallah tam olarak hazır olacaksınız. İçiniz çok rahat olsun. Sınav anına kadar ben bu sınavlarla alakalı videoları inşallah atmaya devam edeceğim. İçiniz rahat ola. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara mutlaka ne durumdasınız yazın, neler istediğinizi yazın, olur mu? Kolay gelsin.